Türkiye'nin eğitimdeki markası Egebil Koleji Balıkesir'de. Başarmak DNA'mızda var sloganıyla yola çıkan ve eğitime damga vuran Egebil Okulları İmza Kampüsü, geleceğe imza atmak isteyenleri bekliyor. Teknolojinin tüm imkanlarını eğitime endeksleyen dördüncü nesil eğitim şekliyle, kişiye özel planlanmış, bireyselleştirilmiş DNA modeliyle, ebeveyn, öğretmen ve yöneticilerin eğitimini de sürece dahil eden Z-Learning eğitim anlayışıyla, anaokulundan liseye, Balıkesir'de artık uluslararası düzeyde bir eğitim mümkün. Çocuğunuzun uluslararası bir network'e sahip olmasını, kişisel gelişimini tamamlamasını, dünya dillerini konuşabilmesini, yaşam becerileriyle dolu, geleceği yakalayabilen ve çevresine duyarlı bir birey olmasını istemez misiniz? Öyleyse sizi Balıkesir Bursa yolu.